Ben de bugün Sayın Kaymakamımızın izinde olması dolayısıyla böyle bir programa vekaletimin tesadüf etmesinden mutluluk duyuyorum. Ne güzel ki böyle hazırlanmış güzel bir programa hazır bulunmuşluk olarak bulunduk. Bizler de aslen Antalyalı olarak böyle bir programın gündelik yaşam tarzı olarak bizlerde uygulanan bir programın sizlerde nostalji olarak yapılmasından ayrıca mutluluk duyuyoruz. Sizlerin folklor saydığı şeyler bizlerdeki yaşam tarzıdır, gündelik yaşamdır. Umut ederiz ki bu yaşamlar bulunsun. Mustafa Kemal'in o sözünü tekrar tekrar hatırlatmakta fayda görüyoruz. Kim gidin bakın Toros Dağları'na, orada bir ışık yanıyorsa, bir çadırda ışık yanıyorsa biliniz ki vatan selamettedir diye. Biz de görüyoruz ki burada da bir ışık yanıyor, Manyas'ta da bir ışık yanıyor, bir selamettedir vatanımız. Şunu unutmamamız gerekiyor gençler olarak. Şurada bir çadır var. Bu çadırın bir direği var. Ortada bir direk var. İşte bu direk bizim örfümüzde, adetimizde babayı figür eder. Devlet yapısında da devleti temsil eder. Bu orta direği yıkmadığımız sürece çevredeki yapılan direkler, yapılar, genişlik her zaman için önemli. O olmadan da olmaz. Ancak orta direk olmadan hiç olmaz. Devletin ekmeğini yiyip, devletin suyunu içip, devlete kimse baş kaldıramaz. Onun için devlet ebed müddet vardır. Biz bunlarla büyümüş insanlarız. Bunlarla yürümeliyiz. Çocuklarımız da yeni neslimizde bunları görmeli. Sınırlar onlara dar gelmeli. İstanbul'un payitahtın arka bahçesi. Dolayısıyla devletimizin değişik vesilelerle yerleştirdiği insanlarla bir yeriz. Bir köyümüz bir köyümüze benzemiyor. Kimimiz Çerkeziz, kimimiz Kafkaslardan geldi. Kimimiz 93 Harbi'yle geldi. Kimimiz daha sonra Bulgaristan'ın politikaları dolayısıyla geldi. Kimimiz buradaydı, kimimiz Yörük, kimimiz Manav. Ama hepimizin ortak bir paydası var. Ay yıldızlı Türk bayrağı. Bu bayrağın altındayız.
Bu bayrakta altında binlerce yıl yaşadık. Binlerce yıl yaşamayı da umut ediyoruz. Biz burayı kimse bize miras bırakmadı. Silahla kan dökerek alındı. Dolayısıyla bir yer nasıl alındıysa öyle teslim alınır. Kimse kalem oyunlarıyla memleketimizi satın alacağını, tekrar vaat edilen toprak olduğunu düşünmesin. Burası bize miras düşmediğine göre miras da kimseye, anca çocuklarımıza miras düşer. Başkalarına miras edecek halimiz yok. Bunu da herkes, buradaki gençlerimiz böyle bilmeli. Ben Deniz Posof Kaymakamlığı yaptım. Burada gelince insanlar Çerkez ve Kafkas göçmeni olduklarını söyledi. Müsaadeniz olursa bu durumu izah eden sizlerin hemşerisi Aşık Zülali diye bir ozanımız var. Onun şiiriyle aranızdan ayrılmak isterim. O şairimiz der ki, Bir Gün Olur diye bir şiiri var. Bir gün olur, biz bu zulmetler içinden çıkarız bir gün olur. Şarka, garba, yıldırımlar çakarız bir gün olur. Kara bulutlar içinde parlayıp şimşek atar, gök gürülder, dolu yağar, bakarız bir gün olur. Kars, Batum, Kafkas elinden çekilen hisarları, vuruben milli külünkle yıkarız bir gün olur. Türkiye'nin güneşinden bir kıvılcım alırız, bir cehd ile cihanı yakarız bir gün olur. Anadolu'dan Hindi, Çin'e geçeriz, Temur gibi Himalaya dağlarını çalkalarız bir gün olur. Türk doğarız, Türk yaşarız, Türk gezeriz her zaman. Devrilen Moskof elinden çıkarız bir gün olur. Der Zülali, Dicle, Fırat, Ceyhun, Araslar gibi cuş eder, deryalara hep akarız bir gün olur. Biz bu umutla yaşarız. Bu sınırları kim çizmiş? Gönlümüze dar geliyor, dar geliyor kardeşim der, yürür ve Türk bayrağı altında hür ve demokrat olarak yaşarız. Sizlere, bu programı düzenleyenlere teşekkür ediyorum. Sayın Kaymakamımızın selamını tekrar tekrar sizlere iletir, saygılar sunuyorum.